Bir şehri nasıl kurarsanız o şehirde rahat edersiniz. Nasıl kurarsanız da o şehir size huzur vermez, sizi affetmez, onu anlatıyor. لَقَدْ كَانَ لِسَبَئٍ ف۪ي مَسْكَنِهِمْ آيَةٌ. O Sebe halkı vardı diyor. Onların o meskenleri var ya, sizin için ayettir. Örnek olsun diyor yani. Öyle şehircilik yapın. Neydi onların şehri? Cennetâni an yeminin ve şimal. Bahçeli evler vardı diyor. Yani evleri yapmışlardı ama öyle beton yığını yapmamışlardı. Sağında bahçe, solunda bahçe. Beldetun tayyibetun ve Rabbun gafur.
Hı hı.
Belde temiz olursa Allah affedici olur.
Subhanallah.
Yani belde temiz olursa Allah affedici olur. Ne demek? Yani Avrupa'da bir sürü belde var. Zikretmez belki, ibadet etmez ama evet, temiz.
Hocam Japonya mesela yani 1000'den fazla puta tapıyorlar ya da haşa ve kella böyle bir şeyler var ama tertemiz bir hayat.
İşte buradaki affedici aslında belde temiz olursa beldeniz sizi affeder. Ne demek? Beldeniz sizi affeder.
Subhanallah. Bu başka bir bakış. Çok enteresan.
Beldeniz temiz olursa, yani beldenizi, şehirciliği böyle yaparsanız فَاَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ سَيْلَ الْاَرِمِ. Seli zaten orada Arapça bilenler var. Elif lam takısıyla geliyor. Her zaman bir sel geliyor. Sel de sünnetullah'tır.
Ama
Sel gelmediği zaman korkun. İlim adamları öyle diyor. Deprem olmadığı zaman korkun. Yani hayatın idamesi için depremler, sel ve volkanlar olmazsa olmazdır. Yani o seller bazen o dağdaki ekmediğiniz, biçmediğiniz o toprağı 20 yılda bir gelir. Eğer bahçeliyse eviniz, evinize zarar vermeden ovayı gübreler. Fe'aradu. Onlar ama yüz çevirdiler diyor sonradan. Yani neyden yüz çevirdiler? Şehirciliği anlatıyor Kur'an-ı Kerim. Diyor ki onlar daha önceki böyle o güzelce bahçeli ev yapmak yerine beton yığını yapmaya başladılar. Her zaman gelen sel bir daha geldi. Ne oldu ama? O zaman evlerini barklarına yıktı. O zaman affetmedi. Yani siz şehrinizi sünnetullah kuralına göre, suyun hakkını vererek, derenin hakkını vererek, yani sel yatağı vardır. O yatağın içerisine siz bina yaparsanız o sizi affetmez. Sünnetullah kuralı. Velen tecide li sünnetillahi tebdile. Cenab-ı Hak diyor biz karada, havada kurallar mümin içinde değişmez, kafir içinde değişmez. Beldetun tayyibetun, kimin beldesi temiz olursa Allahu Teala onu selden, depremden affeder. Ve müminim Allah'ım o sel geliyor mu? Öyle yok yani.
tabii.
Onun için Kur'an-ı Kerim Necip Bey bu kadar ilahi gerçekleri, sosyal gerçekleri, şehircilikte olsun hepsini ayan beyan bir şekilde ortaya kor. Bu gerçeklere yüzümüzü döner. Ona göre şehrimizi kurarsak, ona göre medeniyeti tesis edersek Allah affedici olur. Ama biz bu gerçekleri görmeden, bu ilahi sünnetullah dediğimiz kuralı görmeden şehrimizi kurarsak o şehir bizi affetmez.